Motomusica kanalından herkese merhabalar. Bir önceki bölümde İnebolu'da mola verdik. Mola sonrasında sıfır noktasından Küre Dağları'na doğru tırmanmaya başladık. Müthiş manzaralar, müthiş virajlar, birden rakımın yükselmesi bizi gerçekten etkiledi, çok yordu. Küre Dağı zirvelerinden biri olan Ballıdağ zirvesine ulaştık. Buradaki tabiatı size tarif edemem, sadece gösterebilirim. bin yedi yüz elli metreye çıktık ve bu geçit biraz zorluydu. Ama bütün yorgunluğumuza rağmen dişimizi sıkarak Daday ilçesine varmayı başardık. Tabi Daday ilçesinde de Kastamonu'nun çok meşhur olan etli ekmeğiyle kendimizi ödüllendirdik. İlerleyen dakikalarda huzur dolu, çok güzel manzaralar size göstereceğime eminim. Videoya geldiğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Abone olmayı, desteklemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Haydi başlayalım.
Hatırlayabilsem. Ama şu virajı hatırlıyorum. Oradan gidelim. <laughs> Sen geç abi. İlla ki bir yerden bir yere çıkarız ya.
Arkadaşlar burası madeniyle, bakır madeniyle özellikle ünlü Küre ilçesi Kastamonu'nun. Yani tabii onunla ünlü ama doğal güzelliğiyle de çok ünlü. Hop. Bayağı yine yükseklere çıkıyoruz. Bayağı dik bir rampa şu an. Hoppa. Arkadaşlar burası Küre. Çok küçük bir ilçedir ama çok güzel bir yerdir, şirin bir yerdir. İçinden geçtiğimizde iyi oldu. Çok dağlık, tipik Karadeniz mahallesi burası da. Görüyorsunuz ne kadar yukarılara tırmandığımızı.
Virajlar öyle zorladı ki ilk bulduğumuz yere attık kendimizi yere.
Kastamonu araç üzerinden gösteriyor mesela.
Bağdaş kurmak iyidir. O kadar yorulduk ki. Arkadaşlar virajlar o kadar zorladı ki Küre Dağı'ndan inerken kendimizi şuraya attık. Şimdi Azdavay Ormanı'na gideceğiz. Tabii yolda bir şaşırdık falan. Ama kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunu da bir giyebilirsem. Şu manzaraya bakar mısınız ya? Ağlı e, memleketimde hayvanlarıyla meşhurdur. Hayvanlarıyla derken işte inekleri, en güzel e, et Ağlı'da bulunur. Çünkü hepsi doğal beslenirler. Yani görüyorsunuz her taraf olduğu gibi otlak. Buranın eti başka bir güzel olur. Meşhurdur yani. Kastamonu hayvanının e, eti zaten meşhurdur ama burası başkadır. Hani Alpler meşhurdur ya. E, bizim memleketimizin Alplerden eksiği yok, fazlası var.
Evet. Daha önce geldiğimizde burada ceylan görmüştük biz. Yine aynı yerde durduk.
Biraz zemin kötü. Ormanın içlerine kadar girdik. Yol yukarıda kaldı. İlle bir dere gördük ya, gireceğiz oraya doğru.
Abi etli ekmeği hak ettik değil mi?
O virajları çektin değil mi?
Çektim çektim. Güzeldi. O virajları indik, hak ettik etli ekmeği. O virajları öyle inince etli ekmek hediye arkadaşlar. <laughs> Ee, çok reklamını yapar gibi oldum ama aslında reklam değil, memleketimin yöresel yiyeceği. Evet arkadaşlar, Daday'a geldik. Etli ekmeğiyle meşhur. Şimdi bu bölümün sonuna geliyoruz artık. Ee, rotada üçüncü gün. Yarın bakalım nerelere gideceğiz. Ara sokağa bırakalım ya, bir şey olmaz. Ara sokağa bırakalım. Tamam. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Motosikletle kalın. Biz Kastamonu'nun yöresel tatlarından etli ekmekle kendimizi ödüllendireceğiz şimdi. Yarın yeni rotalarla, daha güzel rotalarla devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Motosikletle kalın. Hoşça kalın.